Volkan köyüne gidiyoruz. Doritos çiğ köftemizi aldık. Burada çiğ köfteci vardı.
Canım çok çekmişti. Yemezsem patlar.
Birazcık zor bir iki gün beni bekliyor. Umarım depresyona girmeden sağ salim dönebilirim oradan.
Sebep?
Üçüncüyüm çünkü. <laughs> Evet. İki buçuk saat sonunda Çanakkale'ye ulaştık. Şimdi taksiye bineceğiz ve Volkan ablasının evine gideceğiz. Nasıl geçti arkadaşlar yolculuğumuz?
Çok güzeldi bence.
Arkadaşlar ben çiğ değilim, benim midem bulanıyor.
Çiğ köfte yemeyecektik.
<laughs>
Keşke canım çekmeseydi.
Benim de midem bulandı.
Onun dışında iyi, güzel, hoştur.
O kadar soğuk değilmiş. Biraz Volkan abartıyor sanki.
<laughs>
<laughs>
Saat yedi buçuk arkadaşlar. Biraz önce sabah namazı okudum.
Yedi buçuk. Daha gün doğmamış.
Telefonumu aldın mı?
Ee, ve biz şeye gidiyoruz. <laughs> Keçilere. Evet. Geç bakayım şimdi sen geç.
Ama benim kombinim belli olmuyor çünkü
Evet. Çok iyi giyindin. Evet arkadaşlar. YouTuber'lar zengin sanırsınız.
ne zengin.
<laughs> Gözüme girdi ışık ama kör kaldım. Kapı açılmıyor kanka. <laughs> Keçiler.
Dalga geçtiğim müzikler bu muydu? Benim babamın arabasında hep bunlar çalıyor. Ben bunlarla büyüdüm kanka.
Göremedim dedim, oraya girmiş.
Loki'nin motoruymuş arkadaşlar. Bu da Merve'nin toplayacağı odunlar. Ve bir kedicik.
Ben geldim. Oğlum. Çok iyi yakıştı bu arada.
Oldu mu? Vay, yakıştı değil mi? Saçları çok iyi değil mi bu arada? <laughs> Alican'a benzedi.
Alida. Onu unutma.
Evet, e, ne anlatacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Merve buraya evin gelini olduğu için bir tıkır utanıyor. Ben niyeyse sanki her zaman buradaymışım gibi bir...
Haydi taşıma seansı haydi haydi.
Evet Merve Özden. Heyecanlı mısınız hala?
Evet. Burundan nefes alıyoruz. <laughs>
Ben bu arada gene çekirdek buldum. <laughs> Bu da Alican gibi giyindi.
Kez bak.
Yeah, gene biniyoruz ölüm makinamıza. Haydi bismillah.
Yetersiz.
Ben de kapı, dış kapının düşmanı. Hiçbir alaka.
Neydi o?
Evet, volkanların köyüne gelmiş bulunmaktayız. Burada da çılgın köpekler var. Bir tanesinin poposu çıkık, bir tanesi topal.
Babam nerede ama?
Arap, Arap biraz korkutucuydu.
Hangi kovaya?
Diğerleri tatlı. Bu da çok tatlı. Nasıl? İyi misiniz dostlar?
Bak şey nasıl?
Nasılsınız? Sen nasılsınız?
O yamuk katı böyle. <laughs>
Kip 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 kip. Şu şahıs var ya, şu şahıs.
Ya bu yakışıklı ya, bu yakışıklı ya. Bu ne karizma ya böyle? He?
Çok korkunç.
Hadi gidelim. Yürü. Isırdılar.
Oy, ben Volkan arkamdan gel.
Sağda.
Kafana dikkat et Ali. <clears throat>
Evet arkadaşlar, doğamdayım. Volkan ve keçileri. Anne bir tane yakaladı. Ay, bir tane de burada. Ama o çok küçük, onu alamam, korkarım.
Gel buna gel gel. Gel. Oh mis kokularım benim. Mis kokularım benim.
Dışarıda bunlardan yüzlerce var. Bunlar doğuranlar değil mi?
Bunlar da olanlar. Oy.
Ya çok tatlısın sen.
Oy.
Sen de çok tatlısın.
Harbi Volkan'a benziyor arkadaşlar ya.
Oy.
<clears throat> Bu kaç aylık?
Ne kaç aylık aşkım? Daha iki üç gün.
Daha yeni. Gel, gel.
Bunları yapıyorduk biz?
Bizde damlalık olmadığı için.
Göster oğlunu. Aa, göster.
Bak bu senin bu.
Yeni mi doğurdu onu?
Hmm. İşte bu, bu egiz olan bu.
Oo.
Götü baktı bu, götü baktı. Götü baktı bu. Ablası bu götü baktı, götü.
Kameraya salla. <laughs> Çok tatlı. Isırırlar mı?
Of.
Ana.
Yani bir tane daha kalmış.
Ana, duyuyor musun oğlak
Doğmuş mu?
Evet.
onu?
Yeni mi doğdu?
Evet.
Ana. Daha iyi bir yerde eğitim alamazdı arkadaşlar. Ana yeni doğdu. Çok heyecanlı. Ay şunlara bak, her yerden çıkıyorlar.
O tarafına
Bu nasıl düşüyor?
O atıyor kendini sonra.
Kendi kendine çıkıyor.
Bak geldi, yakala şunu da seveyim biraz.
Ha?
Yakala şunu da seveyim biraz.
Memeyi arıyor bak. <laughs>
Ana.
Ah, teke.
<laughs>
Ay.
Hadi geçirme. <laughs> Oy.
Hepsi çok Volkan gibi konuşuyor.
Ulan iyi misin? Karım mı abi?
Maşallah. Uy sen ne yaptın?
Gel.
Onun adı Münevver.
Münevver.
Ne var?
Nereden hatırlıyorsun kardeşim? Münevver.
Münevver.
Geri kaçtı. Hı?
Bir şey soracağım kanka, burada kaç tane şu an?
Kanka burada yüz elli tane falan var şu an.
Aha kavga ediyorlar.
Ne derler?
Dişi erkek karışık mı peki?
Kanka bunlar hepsi dişi olanlar.
Hepsi dişi değil mi?
Evet bunlar.
Erkekler ne tarafta?
Erkekler şu tarafta. Görmedin mi? Gel şurada.
Aa.
Bir daha korkuyorsun. Gel.
Gel. Gel. Gelin bak. Gelin. Gelin. Oy. Kızım.
Küçükken bunlara zeytin derdim.
Kızım gel bakayım. Oy.
<laughs> Şöyle Coco Pops.
Oy. Oy çirkin kızım benim. Oy. Gelin. Gel buraya. Gel.
Volkan Ceylin'in heh, orada ışıldıyor ya.
Gel buraya. Gel.
Işıldıyor. Ceylin de bu.
Gel buraya. Buraya gel.
Gel.
Oy. Oy çirkinim gel.
Bunlar üşüyorlar ya.
Gel.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer alınan keçilere gidiyoruz. Yanlış bilmiyorsam bunlar beyaz keçi.
Evet, bunlar yeni alınan keçiler miymiş?
Evet.
Ay
Oy, ne yapıyorsun? Gel bakalım. Bak gitti.
Hadi gel.
Evet, şimdi
buyurunuz Merve Özden. Lütfen öncelik turunçgillere.
<laughs> giriş yapıyoruz.
<laughs> Çok iyi hepsi makine bunlar niye geldi acaba?
Oy, çok tatlısınız.
Çekilme.
Gelin bakalım ama hep kaçın. <laughs> Kovalayayım mı bir tanesini?
Hayır.
Ne?
Krisçi.
Ge gebe bunlar oğlum. Kristik
Lan
Aa, tamam.
yaparlar.
hepsi hamile mi?
Evet.
Oy, ya siz çok mu tatlısınız?
Ay. Nasıl hamile?
Ay kurban, koşmayın koşmayın.
Vay be.
Hamile kanka hepsi. O içeride olanların harici dışarıdakilerin de hepsi hamile.
Kanka maşallah kaç tane keçi şeyimiz olacak böyle.
İnşallah hepsi verir.
Şimdi. Veteriner hanımla hayvanlarımızı değerlendirdik.
Hasbihal.
<laughs>
Evet, hepsi çok sağlıklı efendim. E, maşallah Allah'ım.
Evet, bunu sadece gözüyle bakarak anladı. <laughs>
Maşallah Allah. O kadar iyi bir veteriner hekimim işte, sen düşün.
Çok iyi. Bu beş sene sonra içinde bir numara.
Evet.
Number one olacak.
Kaçırmayın.
<laughs>
Aliye Klinik.
Hadi gidelim.
Hekimi buraya getiriyoruz, görün.
Reklam yapacağım. Reklamımı burada çekeceğim.
Görüşürüz. Çok mutlu gözüküyorsun. Sanki gülüyor gibi. Bak dişlerine.
Sırıtıyor.
Bu kadar da arkadaşlar.
Manzara inanılmaz güzel bu arada ya. Tam dağlar kızı Reyhan. Birazcık şu kızı çekeyim. Bakın manzaraya bakın.
Evet arkadaşlar. Ay. Şimdi Volkan'ın burada demesi gereken şey ne biliyor musun? Manzara bir, manzara iki.
Buraya soğan sarımsak ekiyoruz arkadaşlar. Bunun veterinerlikle bir alakası olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Bu ziraat
Bunlar da ar
Yok.
fakültesi.
arılarımız. Ama
Arı mı?
Arılarınız da mı var?
evet.
Bizdeki tehlikeye arı da oluyormuş muymuş?
Ana!
Hayır.
<laughs> E bal, bal yapıyorsunuz mu?
Aa, arı oluyor muymuş?
Malı yapıyor.
E hiç getirmedin şerefsiz Tekirdağ. Ben hiç görmedim senin balını. Ben gördüm mü kanka?
Görmedim. Ben de görmedim.
O, o bile görm.
Bana çek, bana çek. Ben bile görmedim.
<laughs>
Buradan şu karşıya tepeye kaç dakikada gidersiniz?
Koşu.
Ben böyle on beş dakikada giderim. <laughs> Şaka bu arada.
üç, üç saat derim yürüyerek.
üç saat mi?
Ha.
Evet.
Sayın on dakikada oradayım.
Saçma mı?
on dakika.
O kadar yakın mı?
Yakın kanka. Hayır böyle uzak, uzak gibi duruyor ama sen on beş dakikada çıkamazsın.
Aa, beş dakika demişti. on beş dakika.
on dakikada çıkarım.
Ben çıkarım. Var mısın iddiasına?
Var mı?
Tamam lan gel.
Hadi lan neyine ver.
Hayır saçma mı?
Yaklaş kanka.
Sen o zaman bir tane gözleme ver ya. Yumuşak bir gözleme.
Gözleme ye gözleme.
Ya iyi lan.
Kanka yaklaşsana ya.
Ya.
Ne oldu? Psikopatlar sizi. Tiplere bak. Ne yapacağız şimdi?
Ya bu işleri yıkayak.
Bulaşıkları yıkayalım.
Aynen.
Yıkayalım kanka.
Gel. Başlayalım şöyle fazla.
Evet, ne yapıyorsun şimdi?
Bak şimdi. Ay yavaş. Buna sıcak suyu koyacağız. Birazdan keçi kovalayacağım.
Hamileleri kovalama.
Gel. Aha.
Ay.
Bak mesela o şu an boynunun altında kaldı.
Ana geleyim mi?
Ay nefes alamıyorum.
Aa, şok olacak.
Ay aşkım. Kurban olurum sana.
Ana. Ah, ne?
Tamam çekin çekin çekin.
Aa. Aa. <laughs> Katır gibi şiş yapıyor. Evet, doğumdan sonra çekebildim ama olsun. Ya. Merve sana benziyor küçük olan. E, iki tane oğlanımız doğdu. Videoyu çektik. Gördük, izledik. Çok e, güzel bir andı. Ne hissediyorsun birkaç saatlik deneyim hakkında?
Neyse, evet. <laughs> Gördün mü? Ellerim kurudu.
Evet.
Tuvaletim var ve bana diyorlar ki şuraya işe. <laughs> Daha ne anlatabilirim?
Bir şey, bulaşık hakkında birazcık konuşuyorum. Bulaşık çok zordu.
Arkadaşlar köyün suyu çok soğuk.
Oğlum boyun ne uzunmuş ya.
Gerçekten köyün suyu çok soğuk. Ellerim dondu.
Dondu mahvoldum.
Burada belediyeye sesleniyorum. Bahanım.
Şu ellere bakın. Abi elleri kızın <laughs> yaşlı eli gibi olmuş.
Hiç bak. Bahanım. Ne yaptınız bize Bahanım?
<laughs> İki keçi köprüde karşılaşmış. Biri demiş sen geçeceğim, biri demiş ben geçeceğim. <laughs> Ana, hikayeme uyumlu olacağını düşünmüştüm. Ya şunların tatlılığına bakar mısınız ya? Sonra ikisi inatlaşmış, ikisi de köprüden düşmüş. Mutlu son. Ya benim üstümdeki. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız kafa?
Hadi git bakalım artık.
Gel. Gel.
Oo.
Tamam bırak bırak.
Oo, şeker. Gidiyoruz. En son Merve'yi böyle taşıdığımda hastanedeydik. <laughs>
Allah
Şey geldi aklıma, çirkin vampir. <laughs> Hazır şimdi çekeceğim hani Harry Potter şeyiymiş.
Cebelleşiyor. Öğrenecek.
Oturmak ister misin içine?
Yok. Çok sıkıntı çıkıyor. Eee.
Tutun.
Sıkı tutun hadi. Sen biraz ağır mısın öküz?
Kanka. Bakacağım.
Durun ben öne geçeyim.
Tamam yeterli.
Hayır hayır.
Kanka. Ay yazık günah, acı çek.
Aliye kameraya bak.
Acı çekiyor oğlum şey. Araba. Ya Allah'ım be. Ne yapıyoruz şimdi şu an? Yine volkan ve yine bir mangal.
Yakında.
<laughs> Bir önceki e, gezimizdeki mangal şeyi şimdi geliyor.
Ya ki. Olmuyor işte, beceremiyoruz, yapamıyoruz. Evet. Çok zorluydu bu arada ama şu anki malzemelerimiz daha kaliteli.
Bu sefer Çıramız falan var. Ee, kazdı bunu. Buraya odunlarını koydu. Sonra ızgaraya koyacak ve bize bir mangal şöleni.
Evet. Odunlardan çıra da kesti.
Evet evet. Hamarat bir bey.
Kimin manitası görüyorsun değil mi?
Senin kadar değil bu arada.
Gelmişsin bana sataşan. <laughs> Allah abi.
Böyle.
Sohbet vlog.
Şimdi ne, çok şey yaptık ve birazcık mayışıklık var. Saat daha kaç biliyor musunuz? Saat gösteriyor muyum?
<clears throat>
Gösterdim. Heh. Saat üç ve inanılmaz derecede böyle bir mayışıklık hali.
Çok yorulduk.
Çık-
Evet, biz şehir hayatına alışmış olduğumuz için öğlenleri kahve içmeden <laughs> yapamayan insanlarız.
Evet ya, kendimize gelemiyormuşuz. Tatlı çok canım istiyor.
Benim biraz önce canım çikolata istiyordu.
Evet.
Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ne tatlının ne de kahvenin olabileceğini söyleyebilirim.
İnternetimiz de bu arada. Heh, bir daha çevir.
Evet, internet de yok.
İnternetimiz çekmiyor. Çekmediği için paylaşım yapamıyoruz ve bu benim elim ayağım <laughs> titriyor.
Şurada bir direk var. Bizi kandırdı da o direğin <laughs> internet <laughs> verdiğini.
Direğin, direğin orada internet çekebilirler. Direğin başında bekliyoruz ama hiçbir şey yok.
İnternet doğası enter.
Dokandım en azından, çabaladım.
Yes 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 great.
Şimdi nasıl çağırıyorsunuz keçileri beyefendi?
Yes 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 great. Abi vallahi bunlar benim derler. Benim olsa bunlar gelir ha. Bu şehir beni boğuyor.
Evet. Ee, saat dokuz oldu ve eve doğru gidiyoruz artık. Yine arabamıza, meşhur arabamıza bindik. İlk olarak Volkanların köydeki evine gittik. Birazcık dinlendik falan fistan. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Merve birazcık kötü oldu. Yarın da Çanakkale'ye gezeceğiz. Bu arada başörtülü gibi kapattım <laughs> kafamı çünkü inanılmaz soğuktu.
Kapatalım.
Akşam ola, akşam bir soğuk geldi. Üf var ya, çok fenaydı. Ya ayaklarım kadar üşümüş ki ıslandı sandım. Hatta Merve falan kontrol ettirdim ayaklarımız.
Bir de, bir de çift çorabı vardı.
Evet. Bir haftalık bir yorgunlukla geri dönüyoruz. Gerçekten Allah yardımcılar olsun. Ne zor işmiş ya vallahi. Ha, bu arada peynirimizi aldık. Balımızı aldık.
Tatlımızı aldık.
Mız diye konuşuyorum ama büyük ihtimalle ben hiç yiyemeyeceğim. <laughs> Olsun. Ya iki aile bu kadar mı hem uyumlu hem uyumsuz olabilir? Kafayı yiyeceğim ya.
Vermesin.
Arkadaşlar bundan sonra ben insan düşünecek halde değilim. İnsanlar beni düşünmüyor, ben de insanı düşünüyorum. Değil mi? İnsan insan derler idi. İnsan nedir? Şimdi bildim. İşte ben bu sırada kalmak istiyorum.
Evet. Bu arada Merve
Ne yapacak bak, önüme odun falan düşerse seni döverim ha. Çok güzel bir dua vardır.
kısa.
Ne istersen karşındakinin,
Ne?
Bakın şimdi.
karşındaki için ne istersen Allah da sana onu versin.
Evet.
Hadi inin şuradan. Süt alın, sıcak çikolata alın.
Ya.
<laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gel.
Bir tane alıyorum.
Tamam, bir de süt alacağız.
Süt alalım bir tane.
Tamam yeter. Olmuş mu? Kolay gelsin abi. Oy. Anne.
Kanka. <laughs>
Okey.
Kanka dur Allah için. Gelmeyin salak mısın?
Kanka, Boki, anne.
Kanka salak mısın? Gel şuraya.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Duman çıkarma. Lazım. Şu kapıyı.
<laughs>
Onun Volkan.
Anne, anne.
Gel şuraya. Her yerde köpek var.
Oğlum.
Arabaya bile beni kanka arabanın
Girsene kanka arabaya.
Burada önümüzde var.
önünde.
<laughs>
Kanka kendine yardım.
Görüşürüz kanka. Al işte ben kaldım burada şimdi. Bize dilim ekmek kesiyor.
Kes kanka, nasıl kesecek? Kendi böyle koparıp koparıp atacak.
<laughs>
<laughs>
Bir ortadan kesme, yandan kesme. <laughs> Geliyorum artık ha.
Bir keçi bak.
Lan ne bekliyorsun? Şunu çeksene.
Ya salak. Ne yapıyor salak?
Arkadaşlar bu ne yüzü biliyor musun? Kıskançlık.
Burada peynir kızartmamız var. Şefimiz yaptı.
Sucuğu sade mi istiyorsunuz?
Salçalı.
Salçalı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi dün akşam kaçta yattık biz?
on iki.
on iki bir civarı yattık ve saat sekiz yirmi beşte Volkan bir yere kadar gitti. Sonra biz Esra ile uyanıp kahvaltı hazırladık. Sonra Volkan geldi ve bize peynir kızartması yaptı. Şimdi ise evden hazırlanıp çıktık. Merkeze gideceğiz. Evet.
Evden süpürge çaldım Volkan.
Tekirdağ süpürge götürmemiz gerekiyordu. O yüzden süpürgemizi çaldık. Şimdi minibüse doğru gidiyoruz. Şöyle göstereyim.
Doğru söyle, hadi söyle, merak ettik.
Yok bir şeyim ya.
Ne oldu?
Yok bir şeyim ya. Öyle modum düştü sadece.
Neden?
Neden?
Oğlum nedenini bilmiyorum.
Bize ikiz gibi. Neden?
Neden?
Sultan Gazi uyruğunda İlya Hal, Hal okullarının çabalarıyla yaptırılmış ve gönülde yer tutacak çarşıdır.
Çanakkale'nin Aynalı Çarşısı'ndayız. Bu şekilde geziyoruz bugün. Ne varmış?
Aynalı çarşının olayı ne biliyor musunuz?
Hakikaten baştan söyle.
Her tarafta ayna var.
Evet bak gel buraya.
Bir tanesi burada. Evet, bugün magnet alacağız kendimize. Bir hedefimiz vardı. Her gittiğimiz şehirden magnet toplama. Buradan da alacağız tabii ki. Truvatını görmeye geldik. Çakma Truvatı galiba.
Her sene bir tane Çanakkale'nin delisi vardı. Her sene tepesine çıkıp İstanbul'a sürmeye çalışıyordu.
<laughs> Bardakta bubble waffle yaptırdık.
En sonunda düştü öldü.
Şöyle. yirmi liraya çok uygun bence. Bir de birer tane kutusu verdiler. İçine bayağı bir şey koydurdum. Süslü müslü çikolatalar var, döktürdüm.
Baba.
Aliye taktiğini çözdü. <laughs>
Aa, berabere kalmışız.
Konu hakkında ne demek istiyorsun?
Yarın söze giriyorum. Söz. <laughs> Kanın yerde kalmış.
Yenemedin ama.
Ama bir şey diyeceğim.
Yenemedim ama hep seninle berabere kalıyoruz.
Güzel yaptı.
Bu hırsla nasıl olacak kanka? Bir gün birimiz bir şey yenmek zorundayız.
Bilemiyorum.
Türk kahvesi içmeye geldik. Aslında kahve içmeye geldik de ben Türk kahvesi aldım. Merve de öyle. İlk bebiş olarak Volkan kendine. Evet, sıcak beyaz çikolata almış.
Evet. <laughs>
Ben de buraya e, süpürgemi aldım. <laughs> Yanı başımda duruyor. Etraf böyle. Çok güzel.